Nefis yemek tariflerinden midye baklava tarifi. Yoğurma kabına 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 adet yumurtayı alarak karıştıralım. 1 çay bardağı buğday nişastası, 1 paket kabartma tozu, 1 fiske tuz ve yaklaşık 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamuru 12 eşit parçaya bölerek beze haline getirelim. Bezelerin üzerine örterek 15 dakika dinlenmeye bırakalım. Her bir bezeyi nişasta serperek tabak büyüklüğünde açalım. En üstteki hamur hariç aralarına nişasta serperek üst üste gelecek şekilde yerleştirelim. Çok ince olmayacak şekilde açalım. Açtığımız hamuru sıkıca rulo şeklinde saralım ve birer parmak genişliğinde keselim. Kestiğimiz her bir parçayı merdane ile avuç içi büyüklüğünde açalım. Ortalarına çekilmiş ceviz koyarak bastırmadan kapatalım. Hamur bitinceye kadar bu işleme devam edelim. Fırın tepsisine yerleştirdiğimiz tatlılarımızın üzerine eritilmiş tereyağından sürelim. 200 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Şerbeti için tencereye 3 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı suyu alarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra 1 tatlı kaşığı limon suyu ilave ederek birkaç dakika daha ocakta tutalım. Ardından ılıması için kenara alalım. Soğuyan tatlılarımızın üzerine ılımış olan şerbeti gezdirelim. Midye baklavalarımızı birkaç saat dinlenmeye bırakalım. Tatlılarımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.